Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da kullandığım çekiçler, murçlar, testereler, keserler, yan keskiler, sivri uçlu murç, keski uç, eğeleri göstereceğim. Öncelikle şu keskileri göstereyim şöyle. Bunlar uzun zamandır kullanılan baba yadigarı yan keskiler. Şöyle takım halinde. Ahşap oyma için kullanılıyor bunlar. İhtiyacımız oluyor mu? Oluyor bunları kullanmaya. İki tane eğem var. Biri büyük, biri küçük üçgen eğeler. Hatta bunların sapını babam yapmıştı şöyle. Değiştirmek istemedim. Biraz eğreti ama hatıra kaldığı için. Şöyle keskilerimiz var. Hatta şu hilti ucu, büyük hiltilerin ucu. Böyle murç olarak kullanıyorum. Sivri uçlu murcumuz var. Şöyle keski uçlu murcumuz var. Bunlar özellikle fayans kavlatmak için güzel oluyor. Şöyle lama uç var. Yarım kiloluk çekiç. Bunların borularını ben su borusundan kestim, kaynattım. Bunlar şu 1 kiloluk, 1,5 kiloluk çekicimizin ucu yine ben yaptım sapını, ben boyadım. Bu da baba yadigarıdır. Sapı temizlik malzemesinin, şurada delikleri görüyorsunuz. Temizlik sapının ucu içine doldurdum. Yine bu su tesisat borusunun ucu kaynak yaptım. 1 kiloluk çekiç bu da. Keserimiz yine aynı şekilde sapı içine ahşap doldurdum. Sapını ben yaptım. Hatta buna eleştiriler gelmiştir. Keser ucu iki taraftan bilenmez diye. Keserin ucu artık gittiği için öyle yaptım ben. Yine bu da temizlik malzemesinin sapını çıkardım. Buna taktım. Ucunu doldurdum içine. Tel fırçamız standart kullandığım. Testerem. Yani bunları dediğim gibi diğer videolarımda da söyledim. Kullandığım malzemeler bunlar arkadaşlar. İş yaparken yani malzeme gerçekten ihtiyaç oluyor, lazım oluyor. Mesela burada su terazisi var. Cetvellerim var. Uzun cetvelim var. Düz ölçü alabilmek için. Buraya küçük bir atölyem var. Burada gerekli bütün malzemelerim var dolaplarımda. Bunlara ekstra olarak su tesisat malzemelerim var. Onları da göstereyim.
Mesela bu dolapta şurada bir önceki videomuzda çektiğimiz matkaplarım, matkap uçlarım, polisaj malzemeleri var. Şurada su tesisat için su anahtarı, boru anahtarı var. Büyük anahtar. İki tane küçük kurbağacık var. Spiralim var. Boru PPRC boru kaynak makinem var. Plastik boru. Burada çanak fırçalar var. Spiralin ucuna takılan. Yine zımpara uçları var. Yani kendime küçük bir atölye kurdum. Yine diğer videolarımda tanıttığım lokma takımları, alyan uçları. Yine burada da büyük lokma takımım var. Burada şarjlı vidalama var. Uçlar var. Daha sonra yine bu dolaplarda kullandığım diğer malzemelerim mevcut. Burada da böyle ufak bir çalışma alanı yaptım kendime. Mesela şurada eski kullanılmayan kabloları biriktiriyorum. Her işimde lazım oluyor. Kullanabiliyorum burada. Burada yine ufak tefek elektronik malzemelerin olduğu kutu, çekmece. Her türlü hemen hemen kablo, uç, soket mevcut. Burada yine makaronlarım var. LED lambalarım var. Sıcak silikon tabancası, hoparlörler vesaire. Burada cıvatalarım, somunlarım var. Vida dübel. Burada çiviler, kelepçeler mevcut. Ufak vidalar. Burada pul, kroşe, kilit. Bu tür malzemeler var. Burada mobilya malzemeleri var. Kulplar, ayaklar. Burada araç malzemeleri var. Şurada yine su tesisat malzemeleri var içinde. Borular, duş başlıkları, musluklar. Burada da hurda malzemeler var. İşime yarar yaramaz diye koymuştum. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Şurada ileride geride amortisör yay gerdirme aparatı var. Mesela burada yine kendi yapmış olduğum fren kaliper piston itici var.
Şu rafta araç parçaları var. Bu plaka gümrükten aldığım aracın plakasıydı. Burada yağlarım, motor yağlarım. Şurada yine krikom, kriko standlarım var. Yani malzemelerim genelde bu şekilde. Burada ne var? Filtre sökücü, yağ filtre sökücü. Mazot pompası var. Arkada antifriz ölçer var. Fren hidrolik ölçer. Akü takviye kablosu. Burada da biraz konservemiz var. Peynirimiz var. Patates, soğan. Taşlama makinesi var orada. Burada tekerleklerim var, lastiklerim. Bizim çocuğun bisikleti, merdivenim. Burada yine bazı malzemelerimiz var. Kontrol kalemleri, kelpetenler, makaslar, metrelerimiz, ufak tefek aletler var. Burada bantlarımız var. Altında yine şurada göstermiş olduğum çekiçler var. Buranın tamamen dizaynını ben yaptım. Bu şekilde. Eldeki malzemelerle mesela bu rafların altları, şu profiller eski bir bazadan söktüm onları. Bu şekilde yaptım. Yukarıda paspas yaptığım halı flexler var araç içine. Yine profiller var. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.